Günaydın. Arkadaşlar, bugün yoga terapi dersi için birkaç küçük akış yaptık. Onu paylaşacağım sizinle. Biliyorsunuz her ders başında bir konu üzerinde bir konuşma yaparız. Bir şeyler paylaşırız. Bugünkü paylaşımımız şu kitap elime geçti. Placebo Sensin. Biliyorsunuz placebo'yu. Aslında placebo içi boş bir hap. Ancak son zamanlarda placebo'nun artık içimizdeki gücün farkında varma, yani içimizdeki gücün farkına varmamız olduğu anlaşıldı. Kaynak içimizde. Ve bu geçirdiğimiz günlerde mümkün olduğu kadar kaynağın bizde olduğunun farkındalığına ulaşmaya niyetimizi koyalım. Ve bu farkındalıkla biraz nefes, biraz meditasyon ve duyduğuma göre çok fazla sırt ve boyun ağrısı var. Sırt ve boyun ağrısını gidermek için ufak bir akışla devam edeceğiz. Ve lütfen her sabah bu küçük akışı yapın. İyi gelecek. Özellikle sabah kalkar kalkmaz yapmanızı tavsiye ederim. Veya yatarken, boş karnına. Nefesle başlayalım. Biliyorsunuz fizyoterapistler de paylaştı. En faydalı nefes, diyafram nefesi ve göğüs nefesi. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Nefes verirken bedeni zemine doğru bırakmaya başlayın. Ve ellerinizi karnınıza koyun. Göbek deliğinizin iki yanında olsun parmaklarınız. Ve dikkatinizi bu alana verdiğinizde nefes alırken yavaşça karnınızın genişlediğini, nefes verirken de içeriye doğru çekildiğini, bir sonraki nefeste biraz daha genişlerken karın bölgesi, nefes verirken biraz daha geriye. Ve aldığın nefes bir önceki nefesinden daha uzun olabilir mi farkındalıkla? Ve verdiğin nefes bir öncekinden daha uzun olabilir mi? Aldığın her nefes bu alanda pranayı içine doldururken, verdiğin her nefes bir sonrakine alan açmak için hazırlık yapsın. Ve son kez al nefes, ver nefes. Ve göğüste devam etmek üzere eller göğüs kafesinin altında.
Kaburgaların üzerinde. Nefes alırken genişlesin göğüs kafesin, yanlara doğru sırtında. Nefes verirken yavaşça kaburgalar birbirine yaklaşsın. Aldığın nefesle genişlerken göğüs kafesin iyice açıl. Verdiğin nefesle kapan. Ve aldığın nefes bir öncekinden biraz daha uzun olabilir mi? Ve verdiğin nefes bir öncekinden biraz daha uzun. Ve al nefes. Ver nefes. Son kez al. Ve yavaşça bırak. Bıraktığında ellerini dizlerinin üzerine koy, gözlerini kapat. Ve şimdi aşağıdan yukarıya nefesin genişlediğini hayal et. Nefes alırken önce karnını şişir. Yukarıya doğru göğüs kafesini genişlet. Omuzlarına kadar. Ve nefes verirken de yukarıdan aşağıya yavaş yavaş bırakırken nefesini en son karın kaslarında aksın gitsin. Ve aldığın her nefes alan açsın pranaya. Ve verdiğin her nefes bir sonraki için bir hazırlık olsun. Ve şimdi bu bedenin de eşlik etsin. Nefes alırken kollar yavaşça yukarıya doğru uzasın, gökyüzüne doğru. Ve nefes verirken kollar gelirken aşağıya doğru. Nefes alırken yukarıya uza, 3 aşamalı omuz hizası. Al nefes yukarıya, biraz daha aç ve tekrar nefes al en yukarıya. Verirken de nefes ver, omuz hizası. Al nefes, nefes ver. Biraz daha aşağıda. Tekrar nefes al ve bırak aşağıya. Nefes al, omuz hizası, nefesi boşalt. Nefes al, biraz daha yukarıya, nefesi boşalt ve en yukarıya uza. Şimdi nefes verirken kollar omuz hizasına gelsin. Kürek kemiklerini arkaya gönder. Nefes alırken aç kalbini genişlesin. Nefes ver, bırak aşağıya. 3 aşamalı yapacağız. Nefes al, yukarıya uza. Nefes ver, omuz hizası. Kürek kemiklerini arkaya gönder. Nefes al, göğüs kafesini aç. Nefes ver aşağıya. Nefes al, yukarıya uza. Nefes ver, omuz hizası. Nefes al, kalbi aç. Nefes ver aşağıya. Ve ne zaman ki tekrar nefes aldın, kollar omuz hizasına geldi. Eller kalpte buluşsun. Ve boyun için. Nefes alırken kolun sağa, başın sola.
Nefes ver. Nefes alırken kol sola, baş sağa. Nefes ver. Nefes alırken ikisi de sağa. Nefes ver. Nefes al, ikisi de sola. Nefes ver. Al nefes, biri sağa, biri sola. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Şimdi ikisi de sağa gitsin nefes alırken. Ortaya. Ve ikisi de sola gitsin. Nefes ver. Ve ne zaman ki nefes aldın tekrar kollar gelsin omuz hizasına. Bugünlerde en çok omuzlarda birikiyor yük. Aç kolları. Nefes alırken aç parmakları, nefes ver, kapat. Nefes al, nefes ver. Aç, kapat. Ellerini çevir, yere baksın. Göğüs kafesine çık. Nefes al, uza, kapat. Al nefes aç, ver. Nefes al, ver, çevir. Dışarıya baksın. Bütün kol spirallerin dönsün. Al nefes aç, ver, kapat. Al nefes aç, ver, kapat. Al nefes, ver. Çevir. Avuçlar gökyüzüne baksın. Kürek kemikleri arkada. Al nefes aç, ver, kapat. Al, kapat. Al nefes, ver. Çevir. Karşıdaki duvarı ittirsin. Nefes alırken uzasın kollar, nefes verirken aşağıya. Al nefes, ver nefes. Al nefes aç, ver. Ve ne zaman ki açtın, sağ elinle çek solu iyice iyice iyice, nefes ver, bırak. Nefes al, sağı çek iyice, nefes ver, bırak. Ve yukarıdan aşağıya bırak. Ne biriktiyse kollarda, omuzlarda her şeyi savur. Ve tekrar nefes al, neler değişti bedeninde fark et. Nefes ver, bırak yavaşça. Altındaki yükseltiyi al. Bacaklarını uzat. Oturma kemiklerini sıyır. Göğüs kafesini aç. Ayaklar aktif. Dandasana'dayız. Güzel. Ve şimdi nefes alırken sağ dizi çek. Avuçları yerleştir. Omurgayı uzat. Al nefes, çek. Nefes al, çek. Al nefes aç, ver. Nefes al, nefes ver. Uzat. Çektin, çevir. Tut bir elinle ayağını, bir elinle dizine. Önce dizin için dairesel hareketlerle diz eklemini hareket ettir.
Ve şimdi çek. Eğer geliyorsa yerleştir dirseğini, kucakla. Nefes al, nefes ver. Al nefes aç, ver. Nefes al, ver. Son iki. Ve ne zaman döndün kal burada biraz. Hisleri fark et. Nefes al, dön. Ayağını yerleştir dizin dışına. Omurgayı uzat. Nefes alırken sol kolunla uzat. Nefes ver, sarıl. Sağa doğru dön. Sağ elini koy belin arkasına, omurgayı uzat ve boyun için al nefes. Verirken yavaşça dön. Nefes al, ver. Al nefes. Ver nefes. Son kez. Ver. Yavaşça çevir. Uzasın bacak. Dizini rahatlat. Sırt dik. Dandasana'dasın. Çek sol dizi. Yerleştir ellerini. Sağ ayak aktif. Nefes al, nefes ver. Al nefes aç, çek. Uza, kapan, aç, çek. Son. Nefes alırken çek kendine. Bir eline ayağını, bir eline dizini koy. Sırtını dikleştir ve diz eklemi için dairesel hareketlerle. Ve şimdi çek bacağı. Eğer geliyorsa dirseğine yerleştir. Gelmiyorsa elinde tut. Sırt dik. Nefes al, ver. Al nefes aç, kapa. Genişle, kapan, aç, kapa. Al nefes. Kal burada biraz. Nefes al, verirken dön. Ayağını yerleştir dizin önüne. Avuçlarından destek al, omurgayı uzat. Nefes alırken sağ kolu yukarıya uza. Sarıl. İyice omurgayı uzat. Sol elini belin arkasına koy. Şimdi nefes al. Yavaş yavaş başını sağa çevir. Nefes ver, sola çevir. Al nefes. Ver nefes. Ve nefes alırken dön. Bacağını da uzat. Dizlerini rahatlat.
Gel dört ayağa. Biliyorsunuz omurga için en sevdiğimiz asana eller, bilekler omuzlarla hizada, dizler kalçalarla. Nefes vererek başlıyoruz. Nefes verdik, iyice kamburlaştık. Karın kaslarımızı çektik. Nefes alırken omurgayı uzatıp göğüs kafesini açtık. Şimdi ne zamanki nefes verdin, sanki kalçaları topuklara gönderiyorsun ama ulaşamıyormuş gibi omurgayı uzat. Ellerini de bir el öne gönder. Omurgadaki uzama hissini fark et. Nefes alırken hala kambursun. Omuzlar bilekleri geçerken göğüs kafesini aç, karın kaslarını içeriye çek. Nefes verirken burada kamburlaş. Başını düşür. Karın kaslarını çek. Kalçalar topuklara ulaşamıyormuş gibi. Omurgan uzasın iyice. Nefes alırken kambur. Göğüs kafesini aç. Nefes ver. İki tane daha yapalım. Kamburlaş. Hisset omurgayı. Kalçalar topuklara gider gibi ama gidemiyormuş, ulaşamıyormuş gibi. Sırtındaki uzama hissini fark et. Nefes alırken iyice açıl. Ve ne zaman ki nefes verdin, şimdi ayakları yan, kalçaların yavaş yavaş topuklarla buluşuncaya kadar omurgayı uzat. Ve dizlerini matın iki ucuna aç. İyice uzasın omurga. Göğüs kafesin geniş. Şimdi avuçların yerde. Nefes alırken omurgayı aç. Nefes ver, bırak. Nefes al, omurgayı aç. Nefes ver. Nefes al. Şimdi başını yavaşça sola çevir. Sağ kolunu uzat. Sağ omuzunu yere koy. Sol kolunla iyice açıl. Sağ omuzun masaj etkisiyle şifalansın. Nefes al, ver. Nefes alırken yavaşça sağ kolu çek. Uza tekrar. Bir sonraki nefeste al nefes, göğüs kafesini aç, ver nefes. Al nefes, uzasın omurga, ver nefes. Ve ne zamanki nefes aldın, başını sağa çevir, sol kolunu gönder koltuk altından, sol omuzunu koy, uzasın omurga. Nefes al, ver.
Ve nefes alırken yavaşça sol kolu çek. Tekrar gel. Ve bir sonraki nefeste yavaş yavaş hizaya gel. Ayaklarını kapat. Oturma pozisyonuna yerleş. Şimdi tekrar bacaklarını uzat. Sırtın dik. Omurgayı açalım. Nefes alırken burada yukarıya uza iyice. Nefes verirken biraz gel. Bir parça. Tekrar nefes al, uza. Nefes ver, biraz daha gel. Al nefes, ver. Gelebildiğin yere kadar gel. Nefes al. Bunu yerde yapacağız. Gene yan döneceğim size. Setu Bandasana'ya yerleşir gibi. Belimi yere yapıştırdım. Hatta burada biraz daha bu diyafram nefesini test edeyim. Nefes alırken karnını şişir. Nefes ver, yapıştır. Nefes al, karnını şişir. Nefes ver, yapıştır. Al nefes. Ver nefes. Nefes al. Nefes ver. Güzel. Ellerini koy. Çene göğüse yakın. Ayaklar yerde köklü. Nefes alırken karnını kaldırırken kalçanı, kollarını da yukarıya doğru kaldır. 10 tane tırnağını yere yapıştır. Nefes verirken sadece omurgayı indir. Kalçanı, bütün omurlarını yerde buluştur. İkinci set, nefes alırken tekrar kaldır, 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 kaldır. Ve kollarını uzat. Daha da uzasın kollar. Gidebildiği yere kadar. Ve nefes verirken tekrar indir. Bu sefer kuyruk sokumunu yere koy. Göğüs kafesin açık. Üçüncü set, al nefes, kaldır, kaldır, kaldır. Uzat, uzat, uzat. Ve nefes verirken eş zamanlı kollar, nefes ve omurga eş zamanlı gelsin aşağıya. Dizleri çek, göğüs kafesini aç. Şimdi elleri dizlerin altına koy. Sırtın yerde. Nefes alırken iki dizini uzaklaştır. Nefes ver, yaklaştır. Nefes al. Nefes ver. Al. Çek. Aç.
Kapa. Son kez. Çek. Bacaklarını kaldır. Ayak parmaklarını kendine çek. Nefes al, topukları yukarıya gönder. Nefes ver göğüs kafesine. Al nefes. Ver nefes. Aç. Çek. Uza. Topla. Ve ne zaman ki kaldırdın, bacaklar burada kalsın. Şimdi omuzlarla çalışmaya devam ediyoruz. Kollar paralel, kollar ve bacaklar paralel. Çene göğüse yakın. Nefes alırken uzasın, uzasın, uzasın. İyice nefes ver, bırak. Nefes al, iyice iyice omuzlar rahatlasın. Nefes ver. Al nefes. Ver nefes. Son iki. Ve son kez. Kal burada. Gözlerini kapat. Bırak beden tüm sıvısı aşağıya doğru aksın. Bütün kaslar yer çekimine tezat oluştursun. Nefes alıp verirken. Omurgan rahat. Nefesin özgür. Ve biraz daha sırt masajı yapacağız. Dizleri kendine çek. Ayak tabanlarını yerleştir. Kollarını yana aç. Dirseklerin omuzlarla hizada olsun. Ve 10 tane tırnak da yerle buluşsun. Nefes alırken göğüs kafesini aç. Nefes verirken bütün sırtını yere yapıştır. Nefes alırken göğüs kafesin genişlesin. Nefes ver, sırtın yere yapışsın. Al nefes. Ver nefes. Son iki. Son. Dizleri kendine çek. Bağdaş kurar gibi bacaklarını çaprazla. Oturma pozisyonuna gel. Umarım güzel bir çalışma olmuştur sizin için. Yarın yeni akışlarla devam edeceğiz. Sadece şunu bilmek istiyorum. Faydalı oluyor mu size bu paylaşım? Çekmeye devam edeyim mi? Canlı yayın için hazır değilim henüz. Eğer iyi geliyorsa ben devam edeceğim sizin için. Namaste.